Kadroda hem kadro değişikliği hem de derece değişikliğinin belediye meclisinde görüşülerek karara bağlanması için belediye meclisi görüşülmesi hususunu bilgilerinize arz ederim.
Hepiniz bildiği üzere 2020 yılı zor bir yıl oldu. Birçok sıkıntıyı içinde barındıran bir yılı hep beraber yaşadık. Elbette bunların arasında özellikle tüm dünyayı etkileyen pandemi dönemi hem dünyayı hem ülkemizi hem de ilçemizi birçok sıkıntıya maruz bıraktı. Halkın temel ihtiyaçlarını karşılayacak bir sosyal birimimizin yetersiz olduğu, evet bizde Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz vardı ama bu sosyal ihtiyaçların planlı, programlı ve düzenli bir şekilde yürütülmesi için hepinizin malum olduğu üzere yeni bir müdürlük kurduk. Bu müdürlüğümüzün 2021 yılı bütçesi faaliyete geçtiğinde Kapaklı'da benim hayalim, benim hedefim en azından nüfusumuzun %10'unu belediye olarak temel ihtiyaçlarını karşılayacak bir organizasyonu ortaya koymak olacak. Evde aç vatandaşımız kalmayacak, üşüyen çocuklarımız olmayacak, evde temizliğini bekleyen vatandaşımızın da bütün ihtiyaçlarını gidereceğimiz bir sosyal belediyeciliği ortaya koymaya başlayacağız inşallah. Eğer kimsesiz, dul, yetim aileleri var ise, yaşlı ve o bakacak kimseleri olmayan aileler var ise bu konuda müdürlüğümüze bu ilgili vatandaşların bilgilerini iletirseniz biz bunları her ay düzenli olarak sosyal ihtiyaçlarını karşılama ile ilgili bir çalışmayı yürütmeye başlayacağız arkadaşlar. 4 yıldır süren hükümet konağımızı tamamladık. Çok şükür kaymakamlığımız ve ilgili daireler oraya taşındı ve hizmete başladı. Hükümet konağımız bundan sonra kendi binasında hizmetini vermeye devam edecek. Hastane projemiz tamamlandı. Firma şu anda şantiyesini kurdu. Duyduğum kadarıyla 1-2 gün içinde harfiyat çalışmalarına da başlayacak. İnşallah 2023 yılında hastanemiz hasta kabulüne başlamış olacak ve vatandaşımıza, bölgemize hizmet vermeye başlayacak. Yıldızkent Kavşağı biliyorsunuz bizim hem ilçenin hem de komşu ilçelerin trafiğine önemli sıkıntı yapan bu Kavşak sorununu direkt Cumhurbaşkanımıza ileterek konunun önemini izah ettik, anlattık. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız konuyu talimatını vererek hızlandırdı ve olumlu güzel haberler alıyoruz. Çok yakında onun da müjdesini inşallah sizlere buradan vereceğiz. Ve Yıldızkent Kavşağı'ndaki trafik sorunumuzu da çözeceğiz. Mevcut planlanan ilçe emniyet binası artan nüfusumuzu karşılamayacağı düşüncesiyle yenisinin yapılmasını talep etmiştik. Proje tamamlanmış, o da ihale aşamasına geldi. İnşallah 2021 yılında da bunun takibini yapıp ilçe emniyet binamızın da faaliyete geçmesini sağlayacağız arkadaşlar. Belediye olarak 5 adet projemiz var. Bunlardan halı sahalar ve basketbol sahaları şu anda ihale kapsamında yürütülüyor. 5 tane halı sahamız, 5 tane de basketbol sahamız şu anda tahmin ediyorum bir ay içinde tamamlanıp teslimi yapılacak. Yüzme havuzu projemiz belli bir aşamaya geldi. Onun da umuyorum bir an önce Etüt Proje Müdürlüğü eksiklerini tamamlayacak ve ihaleye çıkacak. Yine Gençlik Merkezi çalışmaları tamamlandı, proje tamamlandı. Bunların da küçük bazı eksikleri var. Onlar tamamlandıktan sonra Etüt Proje Müdürlüğü tarafınca ihaleye çıkarılacak. Yine bir kapalı spor salonu Karaağaç'a yapacağız. Okul bahçemize. Burada bir dolgu olması sebebiyle statik değişikliği oldu. Biraz süreç uzadı. Yine Etüt Proje Müdürlüğümüzde çalışmalar yürütülüyor. Bunlar da 2021 yılında temelleri atılıp faaliyete sokacağımız projeler olarak bilgisini paylaşmak istiyorum. Yine Erbay Caddesi'nde Pınar Bulvarı'nda olduğu gibi TESKİ hem yağmur suyu hem kanalizasyon hem de içme suyu hatlarını şu anda yeniliyor. Arkadaşlar 3 ay geçti. Yani 3 aydır yolu henüz daha yarıya gelebildiler. Sürekli müteahhitle görüşüyoruz. Biz öncülük etmeye çalışıyoruz sorunu çözmek için.
Başkanlık makamına. İlçemiz Pınarça Mahallesi 144 ada 14 parsel hissedarı 09.11.2020 tarih 20.796 sayılı dilekçe ile müdürlüğümüze başvurarak belediyemiz ile hissedar olduğu 144 ada 14 parselde tamamı 574 metrekare arsada bulunan 27,15 metrekarelik belediye hissesinin satışının yapılmasını talep etmektedir. 144 ada 14 parselde bulunan 27,15 metrekarelik belediye hissesinin satışının yapılması hususunun görüşülmesi için belediyemiz meclisine havale edilmesini hususunu olurlarınıza arz ederim.
Pınarça Mahallemiz 144 ada 14 parselde bulunan 27,15 metrekarelik belediye hissesinin olurunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.